Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Az önce videoya girdim ama videoya girmeyi unutmuşum. Elmasları, altınları aldım, daha kutuları açmadım şansa. Ee, güç puanı almadım bilerek. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Yanımda Özge Ceren Kaya var. Onun kanalına like atıp abone olmayı unutmayın. Benimkine de atıp abone olmayı unutmayın. Ben bu kutuları biriktirmek için çok uzun süre emek harcadım. Siz de bir iki dakikanızı ayırıp like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi kutu açılımımıza başlayalım. İlk bir Özge Ceren Kaya, sen savaş kutusunu aç bakalım. Hadi aç.
Evet, açıyoruz. Bam. Ne çıkıyor?
Hiçbir şey.
Karakter çıkıyormuş bir de.
Ha arkadaşlar ben size şunu göstermek istiyorum. Bana bu arada kesin aksesuarla yıldız gücü gelecek, karakter gelmeyecek. Pardon. Bakın arkadaşlar, bir sürü aksesuarım, yıldız gücüm eksik. Gördünüz mü? Böyle benim hesapta böyle. Ben çok Mortis istiyorum ama çıkmayacak. Ben size oranımı da göstereyim. Çünkü geçen bana ne çıktı? Albayraf çıkmıştı ama onu videoya almamıştım. Hani otuza kadar biriktirdim. Ama onu videoyu çekememiştim çünkü video silinmişti. Benim oranlarım böyle arkadaşlar. Gizemli savaşçı çıkabilir. Çok yüksek. Efsanevi çıkmaz da gizemli savaşçı çıkabilir. yüzde doksan dört ne? Ne çıkıyormuş bakalım, bir daha görmedim. Altın ve güç puanıdır o büyük ihtimalle. Aynen. Aksesuar iki nokta. Yıldız gücü bir. Oo. Tamam. Özge bir de büyük kutuyu yok. Büyük kutuyu sonra. Bastım. Tabii ki de hiçbir şey çıkmayacağı için biliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye, benim bir taktiğim vardı. Onu uygulamak istiyorum. Ama onu mega kutu açarken uygulayacağım arkadaşlar. Şimdi Özge büyük kutu diyorum. Küçük kutuyu açsın.
Evet, açıyorum savaş kutusunu ve ne geliyor? Tabii ki de hiçbir şey gelmeyecek. yüzde yüz eminim. Evet.
Evet.
Ems ve Tara geldi.
Keşke aksesuarlar falan gelmeseydi arkadaşlar.
Güç puanları.
Karakter çıkma oranı çok şey oldu. Şimdi Özge bir tane daha küçük kutu aç.
Açıyorum ve açtım. Bam.
Bir şey çıkmadı.
yetmiş tane taş, yetmiş tane altın nasıl geliyor ya?
Bilmem. Bayağı fazla geldi.
Supercell'e sorulmalı.
Tamam, açtım bunu da. Şimdi Özge açsın.
Ne açayım?
Küçük kutu Özge her zaman gibi.
Bam. Boom. Bu sefer de Jack ve Ems. Ems'e çok geliyor ya.
Tamam, şimdi bir tane büyük kutu Özge, bir tane büyük kutu ben.
Güç puanını almayacak mısın?
Karakter çıkarsa güç puanı ona vereceğim.
Açıyorum, açtım.
Aç.
Bum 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 bum.
Bakalım. Aa, bir şey çıkıyor arkadaşlar.
Çıkıyor. Aa.
Kesin yıldız gücü ve aksesuar çıkacak arkadaşlar.
Hadi inşallah karakter.
üç, iki, bir, bum.
Aga be.
Aga be.
<laughs>
Biliyorum ki. Ya neyse.
Şans yok ya.
Çıkmayacak bence ya. Mega kutudan falan.
Olsun, benim bir taktiğim var, onu yapacağım. Hadi Özge.
Açıyorum.
Aç.
Açtım.
Ben arkadaşlar, arkadaşlar kendimi mega kutuda şanslı hissediyorum. O yüzden tüm mega kutuları ben açacağım. Bir tane Özge açacak.
Tamam.
Açtım. Evet, tabii ki de çıkmadı. Al Özge. Mega kutuyu açmıyoruz şimdi.
Açıyorum. Açtım.
Bekle, çıkabilir diyecektim, çıkmadı.
Çıkmadı.
Bakalım. Yok, doksan beş altın. Bir şey çıkmadı. Bonus verdi. Bas Özge.
Boom. Evet, bir şey çıkmadı.
Evet. Ben de açıyorum. Çıkmadı tabii ki de.
Bakalım başka var mı büyük kutu?
İlerliyoruz.
Varmış. Ne kadar biriktirmişsin ya.
Emek bunlar işte. Beni izleyen arkadaşlarım da like atıp abone olacağını biliyorum. O yüzden ben onlara böyle sürprizler yapıyorum. Kutu biriktiriyorum. Aç bakalım.
Evet. Açıyorum ve açtım. Ne çıkıyor? Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Düşünsenize bir de çıkıyormuş.
Bir de Mortis çıkıyormuş arkadaşlar. Çok sevinirdim.
Bana alnımdan öperdin beni. Heh, güç puanı alalım mı?
Hayır, öpmezdim. Hayır. Başka karakter gelirse ona basacağım. Gelmezse Colette'e falan basarım Albayraf'a.
Bu.
Bir şey gelmedi. Evet, şimdi bakalım büyük kutu falan kalmış mı?
İki tane.
Tamam, on tane, üç tane mega kutu kalmış. Tamam.
Tamam, ikisini sen aç, birini ben açayım.
Şuna bakalım ne gelmişti. Ha, aksesuar gelmişti, doğru.
Ya da birini, ya da Onur birini ben açayım, birini sen aç, birini ortaklaşa açalım.
Şimdi arkadaşlar hayır. Hayır, ben iki tane açacağım. Taktiğimi uyguluyorum. Jessie'yi alıyoruz normal kıyafetine. Deniyoruz. Şimdi deneme mağarasına giriyoruz. Dört robot öldürüyoruz bunları. Böyle vuruyoruz hepsine. Ama taret kullanmamamız lazım. İsteyenler kullanabilir. Ben taretsiz yapacağım. altı yazıyormuş. Karakter çıkma taktiği değil de. Tamam da öldür öldürdüm. Hemen çıktım. Sonra içerik üreticisine giriyoruz. Girelim. Kodu geziyoruz. Buraya M M A yazıyoruz. Tamam. Sonra Landi yazıyoruz. Pardon. <laughs> Yanlış yazdım. Landi. Sonra Lex yazıyoruz. Yazayım hemen. Ben böyle karıştırıyorum arasında, özür dilerim. Lex. Sonra Jojonas yazıyoruz. Yazayım hemen. Klavyeyi çok bilmiyorum. Nas yazıyoruz. Sonra Lucas yazıyoruz.
Çıkacak mı acaba?
Lucas. Bu karakter çıkarma taktiğiymiş sanırım. Şimdi ilk ben açıyorum. Hatta ilk Özge açsın. Hanımlara öncelik. Dur. Hissettiğin zaman diyecektim. Özge açtı direkt.
Beş.
beş yazdı aga be. Tamam, ilkinden çıkmadı. İkincisini açıyorum. üç iki bir. Hadi. Bundan da beş yazdı.
Beş.
Bunu da ben açayım. Bunu aynı anda açalım. üç iki bir. Yine beş.
Aga ya.
Ya nasıl ya?
Ama olsun yani, aksesuar çıktı.
Yani bir tane aksesuar çıktı. O kadar biriktirdim arkadaşlar ya. Bunu kime verelim bakalım. Nerede Albayraf ya?
Ben seçeyim mi?
Buna verdim.
Zaten ben de Albayrak diyecektim.
Bakalım. Albayraf. Çoklu top atar diye bir şey gelmiş. Bakalım Albayraf'ı yükseltelim mi sizce? Bence yükseltelim. Nerede Albayraf? Hı. Ya da yükseltmeyelim. Aksesuar açılır. Bakalım ne yükseltebiliriz. Bir kere Amber yükseltelim. altı level olsun. Sprout'u beş level yapalım. Yapabiliyorsak. beş, altı olsun Sprout. Sonra şuradan bunu altı yapalım. altı oldu. Gale'ı da altı yapalım. Tamam. Böyle arkadaşlar videomuz. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.